Ankara Sincan'da hayvan ticareti yaptığı iddia edilen kadın Tarım ve Orman Bakanlığı ekiplerini karşısında görünce fenalaşıverdi. Para karşılığı satmayı planladığı 8 Van kedisi ise sahiplendirilmek üzere elinden alındı.
Demiyor, video çekiyor.
Kayıt alıyorsunuz. Kime diyor ya?
Hayvan ticareti yapıp haksız kazanç elde ediyordu. Karşısında ekipleri görünce kıyameti kopardı.
Kedilerimi lütfen almayın. Vallahi intihar ederim.
İnfaz koruma memuru kadın iddiaya göre Sincan'daki evinde uygunsuz koşullarda Van kedisi yetiştiriyor, o kedileri internetten satışa çıkarıyordu. İhbarla evine baskın yapılınca önce ekiplere bağırdı, sonra bayıldı.
Kayıt alıyorsunuz. Kime diyor ya?
Bir şey yok. Niye tepki yapıyorsunuz onu anlamadım.
Evinde tam 8 Van kedisi vardı. Hepsine el konuldu. Hayvanseverlerse internet üzerinden yapılan hayvan ticaretine tepkiliydi.
Bu hayvanları pazara götürüp satmıyorlar. İnternet üzerinden satıyorlar. Bunun gibi Türkiye'de milyonlarca üretim yapanlar var.
İnfaz koruma memuruna 15.203 lira para cezası kesildi. Kaçak yollardan yetiştirdiği Van kedileri ise sahiplendirilecek.